Aorta, arcus aorta, truncus brachiocephalicus, arteria carotis communis sinistra, arteria subclavia sinistra, descendens aorta, descendens aorta devam ediyor. Ee, arteria subclavia'nın ilk dalı arteria vertebralis, arteria thyrocervicalis, arteria costocervicalis, thoracica interna'yı burada göremiyoruz. Arteria carotis communis burada ikiye ayrılacak. Carotis interna ve carotis externa olmak üzere. Carotis externa'nın dalı arteria facialis, carotis externa'nın uç dalları arteria maxillaris ve arteria temporalis superficialis. Ee, gelelim nereye? Arteria subclavia'nın devamı fossa axillaris'te arteria axillaris olarak devam ediyor. Arteria brachialis, arteria poplitea değil, tabii ki değil. Arteria brachialis burada ikiye ayrıldı. Ee, arteria radialis ve arteria ulnaris olmak üzere. Arteria ulnaris arcus palmaris superficialis'i verdi. Burada da arteria radialis arcus palmaris profundus'u verdi. Arter, pars thoracica aorta'nın dalı, visceral dalı arteria bronchialis. Pars abdominalis aortaya geçtik. İlk dalı şurada gördüğümüz kök şeklinde truncus coeliacus. Truncus coeliacus da yukarıya doğru çıkan şurada gördüğümüz arteria gastrica sinistra. Dalağa doğru giden arteria lienalis veya arteria splenica. Karaciğere doğru giden de arteria hepatica communis. Şurada gördüğümüz. Arteria mesenterica superior. Arteria testicularis veya arteria ovarica. Arteria mesenterica inferior. Bifurcatio aorta. Arteria iliaca communis dextra. Arteria iliaca communis sinistra. Arteria iliaca externa. Arteria iliaca interna. Arteria iliaca externa ligamentum inguinale'den sonra arteria femoralis olarak devam edecek. Arteria poplitea, arteria tibialis posterior, arteria tibialis anterior, arteria dorsalis pedis, arteria plantaris medialis, lateralis burada göremiyoruz. Bitti. Şurada poplitea dedim ya.